Enerjinin verimli kullanımı, günümüz dünyasında hem ekonomik hem de çevresel sürdürülebilirliğin temelini oluşturur. Endüstriyel tesislerden modern yapılara kadar her sistem, doğru yalıtım çözümleriyle güçlenir. Çünkü enerji kayıpları yalnızca performansı düşürmez, uzun vadede ciddi maliyetler olarak geri döner. Tesisatlarda yoğuşma ve korozyon, zamanla görünmez bir tehdit haline gelir. Bu tehdit, enerji kayıplarına, sistem arızalarına ve yüksek bakım maliyetlerine neden olur. İşte bu noktada DYNAFLEX Rubber Elastomerik Kauçuk Köpüğü, güçlü yapısı ve üstün performansıyla devreye girer. Yüksek su buharı difüzyon direnci sayesinde yoğuşma riskini ortadan kaldırır, düşük ısı iletkenliğiyle enerji kayıplarını minimuma indirir. Levha ve boru seçenekleriyle tesisatın her noktasına mükemmel uyum sağlar, optimum yangın dayanımıyla da güvenliği en üst düzeye taşır. Bu üstün performansın arkasında, Dinamik Isı A Ş'nin yıllara dayanan üretim deneyimi, kalite anlayışı ve sürdürülebilirlik vizyonu vardır. Türk Standartları Enstitüsü tarafından gerçekleştirilen kapsamlı denetimlerden başarıyla geçerek, T S E on dört bin üç yüz on üç standardına uygunluk belgesini alan üretim tesisimizde üretilen DYNAFLEX Rubber, kauçuk yalıtım ürünleri dayanıklılık ve enerji verimliliğini bir arada sunar. Enerjiyi verimli, geleceği sürdürülebilir kılıyoruz.